Merhaba arkadaşlar, kanalımın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda size oyuna yeni gelen çarpışma modunu tanıtacağım arkadaşlar. Öncelikle bu çarpışma gene diğerleri gibi diğerlerinden farklı bir çarpışma ve bu çarpışmada gerçekten ilginç iki tane materyal var ve bunları size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu haritadayız. Bu haritada her takımda 3 kişi var ve her kişinin sadece bir robotu oluyor. Bir takımın Orochi'si, Hawk'ı ve Fenrir'i oluyor. Diğer takımın Ravana, Typhon ve Fafnir'i oluyor arkadaşlar. Ben de şu anda takımımdaki Orochi'yim. Şuradaki takımımdaki Fenrir, diğeri de Hawk ama Hawk henüz inmedi. Görüyorsunuz beyinlerim var. Beyin. Şimdi bu adamla PvP'ye girsem çok kolay alırım. Typhon. Haha. Oğlum AFK kalma, kurtaramam sonra. Lan oğlum niye AFK kalıyorsun? Zaten Hulk inmemiş. İyi gidiyordum ama öleceğim. Hayır. Evet. Arkadaşlar 544 saniye tane canım kala. Arkadaşlar takımımdan biri AFK'ydı, diğeri gelmedi. 3 kişiye karşı tek kişi son saniye dayandım. 544 canım kaldı ya. Mükemmel. Şuna bakın. Bizim takımın yapacağı tüm işi ben yaptım. <coughs> Ama tabii yetenekli ve zeki olunca. Tam şimdi Ravana. Benim takımımdakiler Typhon ve Fafnir. Typhon şurada mevzilendi. Fafnir de orada. Kesinlikle dikkatli olmalıyız.
Fenrir kardeşim, mümkünse ölmemeye çalışsan. Çünkü öldüğün zaman takımın 3'te 1'i gidiyor. Kalan 3'te 2'si de tehlikeye giriyor. Tehlikeye atılmış oluyor. Ben öldüm. Dot efekti öldüm arkadaşlar. Bu asit... Aa, ölmedim. Bu asit silahlarının dot efektleri inanılmaz dot efektlerdir arkadaşlar. Bane ve Toxin'in vurduğu dot efektler inanılmaz dot efektlerdir. Ve çok saçma bir yerde ikimiz de gittik. Bu takım kazandı. Hel ve Snare kombinini Hulk'ta denemek istiyorum. Ama üşeniyorum çünkü birinci seviye 3 tane helim var. İkisini 9. seviyeye kadar yükseltmem gerek. Ha, 9. seviye olmasa da 7. seviyeye kadar bir de üstüne 3 tane silah 1. seviyeden 7. seviyeye geçir. Çok uzun sürer. Maliyeti hiç düşünmüyorum çünkü yani normal yaptığım yükseltmelerden daha ucuz. Yani maliyet olarak daha iyi ama benim için süre açısından daha kötü. Şu anki kombinlerle idare edebiliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda benim takımımdakiler bir tane Fafnir değil Fenrir. Bir tane de Hulk'tı ama Hulk gelmedi. Karşı takımdan bir de oyuna girdiği gibi çıkmış. Bize puan kazandırdı. Ya benim takımımdaki Fenrir'ler neden sürekli AFK kalıyor? Hulk AFK değilsin değil mi? O iyi. Ya ben bunu aslında kukla olarak kullanabilir miyim acaba? Kendimi Tayfun'a alabilmek için feda ediyorum dostum. Gerçi feda etmeseydim de olurmuş. Neyse işte adamı öldürdük. Ve kazandık. Bundan sonra benim takımdaki tüm Fenrir'ler galiba oyundan çıkacak. Bu maçta şimdi iki kez Orochi ile oynadım. Bir tane de Ravana ile oynadım değil mi? Evet.
Şimdi bizim takım nereye inerse ben de oraya ineceğim. Savaşa. Oha, üçüncü defa Orochi. Ha güzel yani, Orochi çarpışmanın en iyi robotlarından biri de. Neden? Neden beni uğursuz Fenrir'la yalnız başıma bıraktın ve rakip takıma bir puan kazandırdın? Eline ne geçti yani? Ya oynamayacaksan niye giriyorsun? <coughs> Anam. Hop. Tam yeteneğini kullandı. Dostum dikkatli ol. Dostum sana pek güvenemiyorum ama İnşallah halledersin. Halledemezsen ikimiz de biteriz. Ben dedim halledemez. Halledememiş. Üstüne işi bana bıraktı, öldüm. Ulan adam, yapacağın iş havadaki bir Fafnir vurmak ya. Üstelik dibindeki bir Fafnir yani. Öyle çok uçan kaçan bir şey değil yani. Ben çözdüm arkadaşlar. En arkadaki oradaki Erebus'ta Gauss takılı, diğerlerinde Prizma takılıydı. O gariban şeyler olanı. Orochi benim lanetim galiba. Veya oyunu oynayan herkese belirli bir robot veriliyor. Ama bana Ravana verildi bugün. Başka günlerde de başka robotlar verdiği olmuştu. Niye hep Orochi? Yani güzel ama başka robotları da tanıtmam gerekiyor. Vurkaççılıkta zirve. Uuu, adamın iyi canı gitti. Benim verdiğim Arkadaşlar adama nasıl bir dot efekt vurduğumu gördünüz. Bu oyuna yeni gelen toksik atık silahları Çernobil'den yapılmış. Yani dot efektlerinin ne kadar vurduğunu gördünüz. Ben bunu zaten tecrübe ediyordum. Bu adamların dot efektiyle yarım kalan işlerimi tamamlayabiliyordum. Kill çalabiliyordum. Yani öyle bir dot efektleri var ki. Merak etme halk. Bu son savaşta galip gelen kişi ben olacağım.
Dot efektimle öl. Haha, dot efekt. Maçı kazandık. Ama benim Hulk'ın kanı yerde kalmadı. Fenrir de artık neredeyse. Bu da Retro Revenant arkadaşlar. Ben baktım Retro Revenant izlediğim videolara göre diğer robotlardan bayağı bir uzun. Yani boyu aynı benim gibi çok uzun. Yalnız 2 dakikada bir maça gireyim ben ya. Maç kısa sürüyor ama. Dur tahmin edeyim. Gene Orochi. Oo, bu sefer ya Fafnir verme. Ben Fafnir'i daha önce deneyimledim. Bu çarpışmadaki en pasif robotlardan biri ya. Neyse, eğer takımımla hareket edersem bence pek bir şey olmaz bana ki takımımdakiler hız olarak benden daha hızlı. Durun, gitmeyin, beni de bekleyin. Hawk! Hawk! Oğlum iki vuraydın sevaba girerdin. Eyvallah. Arkadaşlar ben kendimi Hulk için feda edeceğim gibi. Ya da etmeyeceğim. Hala hayattayım ama o Fenrir'i bana iyi vurur. Orada bir Orochi problemi var. Bir tek Fenrir kaldı. Takımım için kendimi feda edeceğim ve ona hasar vereceğim. Yalnız Hulk artık entegre absorber silahıma nasıl vurmuşsa. Evet dostlar, başardık. 3'e 0 aldık. 3-0. Yalnız o Hulk'la Fenrir'in olduğu kanadı iyi idare ettim. Adamlar Orochi'yi zor idare etti. Aslında iki farklı kanatta. Bir tanesi Orochi, Ravana ve Typhoon'un olduğu kanatta. Diğeri de Hulk, Fenrir ve benim olduğu kanatta. Benim olduğum kanadı bayağı iyi idare ettim yani. Vay uğursuz Fenrir. Bu bizim takımın Orochi'si. O zaman bizim takımın Hulk'ı nerede? Hulk. Buradasın demek. Fazla tembellik yapma. Anam Allah'ım.
Oo, adam düştü. Yaşasın, adamların en tehlikeli robotunu ortadan kaldırdık. Ana diğeri de intihar etti. İkisi de intihar etti. Bir tek bu kaldı. Onu da muhtemelen ben alamam ama Hulk birazcık şans en azından hasar verdi. Aslında bu çarpışma hakikaten keyifli bir çarpışma ya. Daha az stresli, daha çok takım oyunu var. Ve bizim takımdan biri de intihar etti. İşte adalet. Sen o adamı azıcık vursan belki ben arkanı toplamayı başarırım. Gerçi o adamın entegre kalkanını artık yani entegresine öyle bir yatırım yapmışsındır ki diyecektim. Adamı öldürdü. Bravo, kutlama ateşi. Bence bu ses silahlarının menzili 300 olmalıydı. 200 fazla kısa. Gene Fenrir. Şimdi de uğursuz Fenrir'i vermeye başladı. Neyse, adamların base'ine şu yıkık gemi enkazının içinden gidebilirim. Hulk, sana güveniyorum. Güvenimi boşa çıkarma. Karşı takımın Tayfun'u çok tehlikeli. Bizim takımın Orochi'si inşallah ölmez çünkü Orochi şu anda takımımızdaki en önemli robot. Yani Orochi bu takımdaki en önemli robot arkadaşlar. Çünkü acayip önemli. Ben dedim başını belaya soktu, kendini öldürtecek diye. Şuraya gideyim. Bizim halk da öldüreni öldürdü. Aman Allah'ım. Tayfun emp attı. Gerçi onun adı Blackout ama. Hazırım. Oğlum çok yavaşım ya. Merhaba. Yere de adam gibi konuşalım. Fafnir.
Tayfun'a söyle onu böyle, burada bekliyorum. Hulk aman diyeyim, ne yapıyorsun oğlum orada, yalnız başına bırakmışsın beni. Kafamda nöbet tutan bir Fafnir, önümde de nöbet tutan bir Tayfun var. Sen ne yapıyorsun orada? Sanırım son kalan olmak istiyor. Manyak. Son kalan olacağım diye son ölen oldun. Ha son saniye kalkan. Aman tanrım, oh my gosh. Ya Hulk öyle sonra ben kalırım sonra kahraman olurum demekle olmuyormuş. Taktik yapıp dalacaksın. Yalnız o Tayfun'un canı ne o kadar azaldı? Galiba Fafnir'in önüne geçtiğinde azıcık azalttım. O an Fafnir'e kilitlenmiştim. Ama birkaç tıktan da o kadar olmaz yani. Bir de Devastatörle vurmuyordum. Evet takım nereden iniyoruz? Buradan mı? Tamam. Ama benim Fafnir'im var ya. Ben şöyle adam akıllı bir Ravana verseydin. Esnek robottu. Geçen maçta avantajlıydım. Rakip maldı. Hiç değilse oradan kazanmıştım. Ha? Yakınlarda bir Orochi. Entegreye vuracaktı Chi. Ben giriyorum buradan. Here's Johnny. Aman Allah'ım, oh my gosh. Neyse ben seni öldüreceğim sonra çıkacağım. Fenrir ben burada sıkıştım. Beni köşeye sıkıştırdı. Yardım et bana. Niye ölüyorsun ya? Tam da ihtiyacım olan yerde yani. Ya tam ihtiyacım olan yerde ölünce ne anlıyorsun ya? Çıkmalıyım buradan. Bizim takımda bir tek ben kaldım. Tamam. Peşimde acayip cani iki tane adam var ve bunlardan biri beni kolayca öldürme potansiyeline sahip. Fenrir gelmiyor ama Hulk çok pis geliyor ve tabletimin şarjı tükeniyor.
Oh my gosh, aman tanrım, ne oluyor? Ben ölüyorum. Ama takım da yani hiç iyi değildi. Ben bir geliyorum. Arkadaşlar, orada bir sıkıntı çıktı galiba. O yüzden direkt çıktım. Zaten kaybettik. Ve arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Zaten video 20 dakika olmuş. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.